Ee, nasıl bir fotoğraf var altın piyasasında? Biz bayramdaydık ama hareketliliğini hızlandırdı. üç bin yüz elli doları gördü ons altın. Ee, ve akşam Türkiye saatiyle Trump tarifelerini dünya görecek. Ee, siz altının fiyatını nasıl görüyorsunuz? Çok mu hızlı gidiyor? Bekliyor muydunuz bu kadar hızı? Ee, yatırımcı e, altına daha fazla ilgi göstermeye başladı mı bu süreçte? Biraz toplu sordum ama hepsini dinlemek isteriz sizden.
Tabii. iki bin yirmi beş yılına ilişkin e, gram altın tarafında öngörüm dört bin dört bin beş yüz liralı, ons altın tarafında üç bin üç bin beş yüz dolar aralığı. Ancak bugüne kadar göstermiş olduğu performansa baktığımız zaman hem ons altın hem gram altın e, yılın daha ilk çeyreğinde yıllık e, öngörülerin aslında gerçekleştiğini ve ciddi anlamda yükseliş trendinde olduğunu bize göstermiş oldu. Demek ki hem küresel piyasalarda e, hem de jeopolitik gerilim tarafında işler biraz daha karışık gibi duruyor. E, yılın daha ilk çeyreğinde yıllık beklentilerin karşılanması, soluksuz bir şekilde yükseliş trendinde olması aslında e, teknik olarak da riskli fiyatlamalardan geçtiğini e, gösteriyor. Yani bir teknik düzeltme gelmeden e, bu yükselişler aslında çok da sağlıklı okumak e, biraz daha zor. E, teknik olarak düzeltmeye ihtiyacı var ons altın ve gram altın tarafında. Yılın ilk çeyreğinde bu düzeltme hareketlerini yapmadı. üç hafta önce ons altın tarafında yüz dolar, gram altın tarafında yüz doksan beş liralık bir geri çekilme gördük. Ancak yetersiz. Tabii e, zaman zaman yine e, biraz daha dinleme moduna geçse de e, hem ons altın hem gram altın yine yıllık bazda e, çıtayı biraz daha yükseltmiş gibi duruyor. E, üç bin iki yüz dolar ons altın tarafındaki e, kritik direnç seviyesi, gram altın tarafında da dört bin lira kritik direnç seviyesi. Yine bu seviyeleri e, takip etmeye devam ediyoruz. Biz bayram tatilindeyken üç bin yüz kırk sekiz dolar seviyesine kadar yükselen ons altın, yine e, üç bin dokuz yüz doksan lira seviyesine kadar yükselen bir gram altın serbest piyasalarda gördük. E, tabii ki
üç bin yüz on dört dolar seviyesi görülüyor ons altında.
sesim, evet, evet, e, okey, tamam.
Sesiniz geliyor. Buyurun devam edelim lütfen.
E, tabii e, bu teknik olarak düzeltmeler gelmediği için bu seviyelerden ilk kez altın alımı için e, çok da tavsiyede bulunmak biraz zor. Yani o e, teknik olarak düzeltme hareketlerini beklemek gerekiyor. Tabii yıl içinde yine üç bin iki yüz dolar seviyesinin yukarı yönlü kırılma ihtimali kuvvetli. E, yine gram altında hedef dört bin beş yüz lira. Ancak dediğim gibi e, elinde altın bulunduran yatırımcısına e, eğer nakide ihtiyacı yoksa tekrar beklemeleri, ancak ilk kez altın alacaklar için de e, bu fiyatlardan biraz daha e, kar satışlarını beklemek daha makul olacağını söyleyebilirim. Tabii e, jeopolitik gerilimler tarafında e, Çin tarafını, Amerikan tarafını, Tayvan tarafını takip etmeye devam ediyoruz. Yine e, Amerika'nın İran ve Rusya tarafındaki yaşanan gerilimi takip etmeye devam ediyoruz. Yine Trump'ın ticaret savaşları ile ilgili e, gümrük vergileriyle alakalı açıklamalarını yine takip etmeye devam ediyoruz. Yani yılın ilk çeyreğinde yirmi Ocak tarihi itibariyle başlayan bu yükseliş trendi e, yine e, Trump'ın söylemleriyle e, güvenli liman özelliğini e, tekrar giymeye devam ediyor. E, tabii ki Amerika Merkez Bankası Fed'in politikaları da burada belirleyici olacaktır. Yine Trump bir yandan e, Fed'i telkin etmeye devam ediyor. Yine Powell'ın işte faizleri düşürün çağrısını yakından takip etmeye piyasalar devam ediyor. E, muhtemelen yine yıl içinde e, Trump Powell'la yollarına devam edecek mi? Amerika Merkez Bankası Fed faiz politikasına bir değişikliğe gidecek mi? E, bunu da yakından takip etmeye devam ediyoruz ama e, kısacası e, altın e, yıllık bazda getirisini yılın ilk çeyreğinde yatırımcısına verdi.
Evet. İslam Bey, üç bin sekiz yüz lira gram altın. Şimdi ilk kez alanlar için biraz muhafazakar konuştunuz. İlk kez alacak olan kişi altını nereye düşerse buradan almalıyım demeli.
Ons altın tarafında kısa vadede üç bin seksen üç bin yetmiş yedi dolar destek seviyesini takip edeceğiz kar satışlarında. E, gram altında da üç bin yedi yüz elli lira destek seviyesi. Ancak e, yine üç bin dolar seviyesinin üzerinde alım yapılır mı sorusunun cevabı bende biraz şüpheli. E, tekrar teknik olarak düzeltmeye ihtiyacı var. Yani aşağıda boşluk kalan alanlar var. E, iki bin sekiz yüz dolar seviyesiyle üç bin dolar arasını bayağı açık ve e, burada teknik olarak düzeltmeye ihtiyaç var. Ee, yine üç bin yetmiş yedi dolar seviyesini kısa vadede destek seviyesi olarak takip etsek de yine e, iki, üç bin dolar seviyesinin altında sarkması gerekiyor teknik olarak. Gram altında da e, işte üç bin yedi yüz elli lira seviyesinin altına sarkması gerekiyor.
Şimdi Trump'tan tarifeleri dinleyeceğiz. Bunu bayram zamanında fiyatladı mı bu tarifeleri, yoksa tarifeler açıklandıktan sonra bir tur daha ons altında bir yükseliş görür müyüz?
Ee, yani şu anda fiyatlandığını ben şahsen düşünüyorum. Hem jeopolitik gerilim tarafını hem de Trump'ın söylemlerini, tarifeleri tarafındaki söylemlerini piyasalar fiyatladı. Ee, üç bin yüz elli dolar direnci vardı zaten. Ee, bu, bu hafta test edildi üç bin yüz kırk sekiz dolar seviyesi. Şimdi kar satışlarına biraz daha odaklandık. Ee, ama piyasalarda temkinli bekleyişine devam edecek. Yine yıl içinde üç bin iki yüz dolar seviyesi yukarı yönlü kırılıp tekrar hedef olarak üç bin beş yüz dolar seviyesi hedef alınabilir. Beklentimiz bu yönde. Ancak iki bin sekiz iki bin on bir yılındaki fiyatlamaları görürsek eğer ki e, bu trend çok da endişeli bir trend. Yani altın yeni bir hikaye başlayacak gibi duruyor. <clears throat> Bu sefer altın tarafında üç bin beş yüz dolar seviyesinin yukarı yönlü kırıldığını da görebiliriz.
Altın gümüş rasyosunun geldiği nokta ne anlatıyor peki? Biraz bununla beraber gümüşü de konuşmak isteriz.
seksen sekiz doksan iki seviyesinde dolanmaya devam ediyor. doksan seviyesinin üzeri biraz daha pahalı. Ee, ancak yine yıl içinde seksen seviyesinin aşağısını beklemeye devam ediyoruz. Ee, özellikle altına kıyasla gümüş biraz daha ucuz kaldı. Biraz daha geriden gelmeye devam ediyor. Ama burada gümüşün baskılanma süreci biraz daha devam edebilir teknik olarak. Ee, yine otuz dört otuz beş dolar seviyesinden bir satış dalgası ile birlikte otuz dolar seviyesine kadar gerilemesi normaldir. Ee, yine otuz dolar destek seviyesini takip edeceğiz.
Burada peki hangisini bir adım önde görüyorsunuz senenin devamı adına? Gümüşü mü, ons altını mı ya da gram altını mı?
E, rasyo nedeniyle gümüşün biraz daha geride kalması, gümüşü biraz daha cazip hale getirdiğini söyleyebilirim. O yüzden e, altın e, biraz daha hızlı gitti son bir aydır ve altın gümüş rasyosu biraz daha altını desteklemiş olsa da e, bu seviyelerden e, ben gümüşün biraz daha cazip olduğunu söyleyebilirim.
İçin. İslam Bey, çok teşekkür ederiz kıymetli görüşleriniz için.
Ben de teşekkür ediyorum. İyi yayınlar dilerim.
Sağ olunuz, sağ olunuz. Kolay gelsin, iyi günler. Altın çok hızlı yükseldi, yükselmeye devam ediyor.
Ee, hem güvenli liman özelliğini tekrar kazanmış oldu. Ee, hem de bir yandan da aslında e, hani Türk yatırımcısının da e, çok e, sevdiği enstrümanlardan birisi altın. E, bu açıdan e, hani özellikle yastık altındaki altınların daha da değerlendiğini görmüş oluyoruz. Ee, bir yandan da tabii e, özellikle son yıllarda merkez bankalarının da e, altın yönündeki e, yatırımları, rezerv, e, altın rezervlerinin artışı da dikkat çekiciydi. E, bu açıdan bakıldığında altın olanın e, keyifli olduğu bir dönem diyebiliriz. Çünkü riskin çok arttığı bir dönem olduğunu söyleyelim. Az önce de konuştuk yani hani Trump her sabah kalkıp başka bir söylemde bulunuyor. Dolayısıyla o riskin altında e, yatırımcı e, bu kadar belirsizliğin içinde daha güvenli bir e, alana sığınıyor.
Soluksuz yükselen bir gram altın. Mayıs'tan itibaren grafiği görüyoruz.
Hı hı.
Bir yıl aşağı yukarı. Gümüşte inişler çıkışlar olmuş. Gram altında ons altın kaynaklı yükseliş. Bu tabii o süreçte hiç kurda hareket de görmedik.
Hı hı.
Ee, yani aldım attım diyen yatırımcı yüzde yüze yakın getiri sağladı.
Hı hı. Evet. E, ons altınla da karşılaştıralım tabii. Burada bir, bir taraf T L, bir taraf dolar.
Ons altında da üç bin yüz on dört dolar seviyesini görüyoruz.
Evet.
Gümüş otuz üç dolar altmış yedi sentte, ons altındaki yükselişte iki bin iki yüz dolar geçen sene bu zamanda. Bunu biraz daha on beş aylık yapsak bin sekiz yüz bin dokuz yüz dolardan geldi. Ve bu on beş ayda hiç hani yüz yüz elli dolar realize de olmadı. Bir seçim sonrası iki bin yedi yüz seksen beş dolardan iki bin altı yüz dolara geldi.
Evet. İşte on beş aylık geldi.
Sonra yine devam etti.
Hı hı.
Evet.
Ons altın bakalım yoluna devam edecek mi? Takip edeceğiz. Biz de bu tarifeler eşliğinde kıymetli metallerdeki fiyatlamayı.
Evet.